Kamera arkası bloopers.
Kime selam?
Her videoda pilavcı hepsi geçiyor.
Evet abi, gerçekten çok
Çıkartmaya çalışıyorum.
Gerçi Mert çok özledim.
Kanka anlatmam bizi sıkıntıya sokacak mı?
Hayır.
Beni sana sokuyor.
Ben nerede kaldım?
Tamam, soruyu bir daha oku, öyle cevap.
Soruyu da kaybettim. Yani Büyak'ı özlerdim abi herhalde. Şimdi ilk baştan da Büyak reklamıyla başlamak biraz şey oldu da bilmiyorum. Sizin fikirleriniz ne?
Güney Çimler.
Ben çok
Güney Çimler.
Bebek havuz, bebek havuz.
Oğlum bebek havuzda kaç kere gittin
Çok ciddi.
Ben Hisar'ı da özlerdim.
Manzara olabilir ya. Manzara da
Evet, manzara çok şey.
Oğlum mesela hiçbir... Ömer sen demedin lan. Liberta'yı mesela hiç özlemez misin?
Ama Liberta Ona gidilir.
Gideriz ona.
Tam Hisar işte.
Ya niye? O zaman okula da gelir.
Okula da girebiliyorsun.
Ama kampüste, Boğaziçi.
Ama öğrenci olamamak bir koyar ya yani.
Öğrenci olmayı özleriz o zaman.
Aynen, öğrenci olmayı.
O zaman bu
Sen öğrenci sen nasıl öğrenci olmayı
Ben özlediğim şeyi söyleyeceğim. Bir dersi F'lemeyi beklerken DD aldığımı görmeyi özlerim.
İşte bu ya.
Bravo. Bravo. Helal olsun. Gene marjinal.
Gene marjinal.
Okulda bir şeyi değiştirecek olsan neyi değiştirirdin?
Hadi şöyle bir cevap ver.
Kestik. Ömer'in öğrenciliğini iptal et.
Bravo. Çok iyi cevap, çok iyi cevap.
Neyse şaka maka ben bu soruyu yeni bir tane makine finalinden çıkmış Ceren'e itham ediyorum.
Ya bir şey değiştirecek olsam neyi değiştirirdim?
Fizik 130.
Kaldırırdım. Gerçekten de fizik 130 ve fizik 121'e ikisinden muzdarip olan arkadaşlarımızı biliyorum yani. İki dersi kaldırırdım.
Ben kaldım.
Bravo.
121'de kaldırırdım, 130'da kaldırırdım.
Ben kaldım abi, fizikten kaldım.
Gerçekten.
Kaldım.
Fizik 102 de dahil.
Kesinlikle bu hepsi kaldırdım.
Bu hep iyi kaldı.
Ya hepsini kaldırdım.
Gerek yok abi.
Gereksiz. Bomboş bir sistem.
Yurtta yaşadığın en kötü anı neydi? Çok güzel bir soru. Yani ben bu anıyı tek başıma yaşamadım ama Anadolu Hisarı yurdunda duşta böyle bütün duşu kaplayan uzun bir solucan geziyordu. Ya da sülük mü denir? Böyle değişik bir varlık geziyordu. Benim yaşadığım en kötü anı buydu. Ondan sonra da zaten yurttan çıkacağıma emin oldum yani.
Yakalayamadınız mı?
O şey, yani
Kaçmaya çalışmıyorlar mı?
Mesela yakalayıp beslemek aklınıza gelmedi mi? İsim koyup falan. Biz kesin öyle yapardık.
Kaan burada mı?
Yani evet, erkek yurdunda olsaydı öyle bir şey olabilirdi. Yok, biz öyle bir şey yapmadık. Yani bilmiyorum, iğrençti. Böyle.
Geçen sene bizim bir arkadaşın doğum günüydü. Pastayı üfledik falan. Sonra bir anda bu pasta pasta savaşına dönmeye başladı. Her taraf böyle pastaydı falan. Sonra herkes uyudu. Ardından temizlemek bana kaldı. Tek başıma bütün gün pastayı temizlemiştim. Duvarlardan, koltuklardan çok korkunçtu.
Saçma anının direkt tanımıydı lan.
Ama bence yurtlar değiyor yani.
Bayağı saçma. Kanka.
Öyle ya da böyle.
Güzel.
Boğaziçi'nde yaşadığın en komik an neydi?
Tam da adamına göre.
Evet. Arkanıza yaslanın.
Dinleyin.
Boğaziçi'nde yaşadım.
Galatasaray değil, yanlış anlaşılma olmasın.
Şimdi hocam önce ben bir yurtta yaşadığımı söyleyeyim. Burada söyleyecektim de çok kişi konuştu diye ben konuşmadım. Geçen
Kusura bakma.
Uzamasın diye aynı soru. Geçen tam bu olaylar zamanında bir arkadaşımız kendine biber gazı almış. Çok zeki olduğu için. Sonra ben de duşa girdim. Bunlar da ama duşun dışarıda bizim yurtlarda işte herkes tuvalet orada olduğu için dışarıda sesler geliyor bana. Böyle gülüyorlar ama ben ne olduğunu anlamadım. Böyle biraz daha zaman geçti. Yavaş yavaş böyle bir kötü koku gelmeye başladı burnuma. Sonra baktım nefes alamıyorum. Sonra öksürmeye başladım ama öyle öksürüyorum ki yani nefes alamıyorum. Karnım ağrımaya başladı. O kadar öksürüyorum. Çocuklar bana diyor ki kanka iyi misin diyor. Kanka kusura bakma biraz biber gazı sıktık falan. Çocuklar kanka iyi misin diyor, cevap veremiyor. Ne diyeceğim çocuklara ama cevap veremiyorum. Çünkü o kadar o kadar boğuldum.
Çaresizlik oldu.
Kötü kokuyor. O gün duştan çıktıktan sonra onları dövmediğim için pişmanım. <laughs> Ama ben olsam ben de o şakayı yapardım. O yüzden onları tebrik ediyorum.
Bu arada hemen çok kısa, özellikle Efe'nin arkadaşını da ben canı gönülden tebrik etmek istiyorum.
Az bile yapmışlar.
Kampüs dışında en çok vakit geçirdiğin yer neresi?
Clash Royale.
Clash Royale 16. abi.
Telefonum.
Adam etrafına bakmıyor ki oğlum.
Clash Royale'de, Bayağı yoğun bir vakit geçiriyoruz ama onun dışında Point'te bayağı vakit geçiriyoruz. Hep beraber. Niye çok konuşuyorsun?
Point neresi bu arada? Tam olarak bilmiyorum.
Point direkt Cami Sokağın girişinde. Bir de şey var. Liberta da olabilir yani.
Bu arada miligramdır olay. Miligramdayızdır yani.
Çok
Olay galadır.
Oğlum miligram bir tek sen seviyorsun ya.
Miligram. Hayır ya, miligramdır yani.
Olay bu arada.
Büyak.
Ben de seviyorum miligramı.
yani Miligram.
Doğru bu arada.
Orada olacağız seneye de. Oradayız yani.
Ben bu kulübü galaya alıştıracağım.
Galaya.
Galaya geçiş yapacağım.
Galaya sığamaz bu kulüp.
Arkandayım.
Ama galaya sığamıyoruz.
Gala olay.
Kafe 361 kurvasan.
Asla.
Cafe Plus yapalım.
Çok kötü. Çok kötü.
Gerek yoktu şu an.
Çok kötü.
Gerek yok.
Demiyorum. Deneyin sadece.
Kanka olur da oradaki gibi.
Olmaz, yenmiyor abi. Yenmiyor.
Hisar'daki en az gittiğin ya da hiç gitmediğin mekan hangisi?
Evi.
Şöyle bir sigara arası.
Ufak söyle istersen ya.
Hadi.
Konuş artık.
Şimdi bu mekan konusunda şöyle bir cevap vereceğim. Eskiden hiç aksatmadığım ama artık hiç gitmediğim bir yer. Pilavcı Fevzi demek istiyorum.
Aga be aga.
Vay be.
Buradaki birçok kişinin belki yaşı yetmez Pilavcı Fevzi'nin prime'ını görmeye.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Ama gerçekten ben okula ilk geldiğimde var olan tek pilavcıydı. Okeydi de güzeldi yani, sıcak bir yerdi. Sonra adam tam mekanı büyüttü. Daha yeni bir dükkana geçti. Bir anda ortamda yeni competitor'lar çıktı.
Competitor.
Ve pazar bir anda aşırı doygunluğa ulaştı. O yüzden
Red Ocean.
Ben pilavcı Fevzi'ye
Pilavcı Fevzi'ye selamlar buradan.
Kampüste en çok vakit geçirdiğin yer neresi? Benim kampüste en çok vakit geçirdiğim yer kütüphane olabilir.
Kütüphane.
Aynen. Ama kütüphane çok şey bir cevap yani. Hani zaten
Ruby bence ya, Ruby.
Banal. Herhangi bir
Ben Ruby'den nefret ediyorum bu arada.
Gerçekten mi?
<laughs> Kahveleri çok rezalet.
Ama kütüphaneden çıkınca nereye gideceksin
Ben Milgram'a gidip take away alıyorum. Miligram evim benim bu arada.
Kraliçe gece 3'te ama.
Miligram seansı ya.
Ne zaman miligrama gitsen Ceren'i görebilirsin.
Evet.
Miligram'dan bir indirim kodu mu ya?
Yani gerçekten
Onu sağlamaları lazım neyse.
Onun dışında en çok vakit geçirdiğim yer Güney Çimler'dir. Ben direkt Güney Çimler'de şey yapıyorum, yatıyorum yani, oturuyorum. Aynen. Orasıdır yani. Olay Güney Çimler'dir kampüste.
Güney Çimleri nasıl
Burada yaşıyorsun.
Ben zaten burada yaşıyorum. Şeyde Hamlin Hall Kız Yurdu'nda yani direkt güneyde oluyor. Öyle olunca Güney Çimler.
Ne adı tekrar söyle?
Hamlin Hall.
Hemen Hall.
Çekiyorum soruyu.
Sena'nın gülüş kopartıyor beni ya.
Büyak Tambi ile podcast yapacak olsan kimle ne konuşurdun?
Bu sorunun cevabı çok belli bu arada. Direkt. Kim olduğu çok belli bence.
Sen misin?
Hayır ben.
Şu an senin düşündüğün kişiyi bulmaya çalışıyorum.
Sena özür dilerim. Baskı oluştu.
Enes cevaplasın bence bu soruyu. Belliyse bu kadar.
Ben buradan Can Canoğlu'na selam. Herhangi bir konuyu saatlerce konuşabilirim.
Benim aklıma direkt Kutay geldi bu arada.
Bu arada benim cevabım Can Can
Hayır.
Ya Kutay'la Can Can beraber.
Bir alkış.
Kutayla patlıcandaki asit miktarı.
Gerçekten Kutay ve Can'la her oturduğumuz her konu hakkında bilgi sahibiler.
Mason.
Nasıl oluyor bilmiyorum. Bilgi sahibi değillerse çok güzel yorum yapıyorlar bence. O yüzden onların ikisiyle ben podcast yapmak isterdim.
Ne konuda peki?
Onları dinlerdim muhtemelen sadece podcast'te ama.
Podcast.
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 Sen
Ne konuda podcast yapmak isterdin onlarla?
Ne konuda podcast? Ay podcast. Podcast. Ne konuda? Düşüneyim. Aklıma gelmedi şu an.
Mason lobileri.
Abi mesela bunu keselim buraya aynen.
Şu an yani
Burayı direkt keselim.
Hisar'da bir mekan açsan ne açardın?
Oo.
Bu arada daha demin aklıma bu geldi herkese soru sorarken ve biz daha önce bir tane After'da Deniz'le çorbacı açılması gerektiğini konuşmuştuk.
Kesinlikle çorbacı lazım bu arada ya.
Ondan dolayı çorbacı yani.
Kesinlikle pilavcı açılır her zaman tutar.
Ama pilavcı bir sürü var.
Adam burada anlattı
Lan az önce dedim market çok dolu.
Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Gene de tutar pilavcı.
Ben mezun olduktan sonra maçacı açmak istiyorum.
Evet, maça lütfen.
Benim için çok büyük bir eksiklik. Ben bunu Hisar'a getireceğim.
Yok, yok. Maçanın trendi 2 aya
Ben bunu Büyük'e getireceğim.
Kanka miligrama maça getirmeyi düşünüyorum.
bitecek.
Kanka miligramı
Sen de miligram
Miligram olarak hani yanıtlıyor soruları Ceren.
Yönetim ekibinde Ceren oturuyor böyle. Maç altısı
Ben işleteceğim ileride.
Boğaziçi deyince aklına gelen üç kelime. İngilizce, bu hep F1.
Oğlum niye alkışlıyorsunuz lan? Adam bir kere bile buyak demedi anasını satayım.
Ne demedi?
Evet
Barış'tan bir duyar geldi.
Aklıma gelen üç kelime direkt yani bunlar. Bir türlü geçemediğim bir sınav var ama Allah'a şükür verdik galiba bu sefer.
<laughs> Galiba. Şüpheli.
O yüzden Bak büyük konuşma demiyorum.
Şaibeli.
Geçtik geçtik. Neyse.
Lokma
Kendinden çok emin.
Çok emin, çok emin.
Ya bakın.
Bu arada lokma dağıtmak o kadar pahalı değil.
Lokma dağıttıracağım zaten hani geçtiğimin anısına direkt.
Ben para atarım.
Yok tamam eyvallah sağ olasın. Öyle yani benim aklıma bunlar direkt geliyor.
Hisar'da en iyi kahve nerede içilir? Abi benim cevabım belli. Gala. Gala bana sponsor olabilir. Mutlulukla reklamlarını yaparım her yerde. Gala'da kahve içilir.
Hangi kahve?
Latte.
Laktozsuz.
Ice latte.
Latte bu belli.
Ben laktozlu.
Ben bu arada Gala'nın o kadar bir fanı değilim ama Gala'nın şey özelliği çok iyi. Yazın böyle hava çok sıcakken içerisi çılgın klima, çılgın soğuk oluyor. Ama sigara içiyorsanız yine işinize yaramıyor da.
Hiçbir zaman içeride oturmuyorum.
Ama TKV falan alacaksanız o beklediğiniz süre bayağı iyi oluyor. Yani.
Bence galanın en iyi şeyi sandviçi ya.
Evet hindi füme miydi?
Bayağı iyi.
O çok güzel.
Evet. Gala'nın kahveleri de güzel bayağı.
Biz bir reklam alalım mı? Evet. Aşağıda işbirliği değildir falan yazmak zorundayız yani.
Abi ben günde üç kere gidiyorum. Ne olur yani. Ne olur.
Gitti gitti geldi.
Bana bir şey.
Ne ya o?
Böyle bir şey oluyor orada.
Tamam gitti.
Bayağı inşallah gidiyor.
O çiçek de yok orada. Niye emin
Ben de kaldım.
Kafası karıştı hayvanın.
Gel ben soruları biliyorum zaten.
Sinan'ın karıştırdığı yere bir tane şey koysana. Yılbaşında şey yapıyorlar, bir şey döndürüyorlar böyle.
O ne abi? Ben bilmiyorum.
Tombala mı?
Loto loto.
Ha sayısal loto. Piyango. Büyük'e ilk ne zaman geldin? Nasıl hissettin? Ya ben bu soruyu sabah bu arada PR takımına söyledim. Niye bunu sordular diye herkes oryantasyonda gelmedi dedim. Hala öyle düşünüyorum.
Adam soruyu beğenmedi.
2024 Ağustos ayı işte oryantasyon Güney Kampüs'te.
Eylül.
Oo.
Sinan'ın zaman kavramı.
Hayır ya DBS Ağustos sonuydu.
Anıları yok.
Hayır.
Eylül.
Eylül sonu. Eylül. Aynen 22 mi 23 mi öyleydi.
Bunlar önemsiz küçük ayrıntılar.
Eylül ayında geldim. <laughs> Büyak çadırına doğru ben ilerlemiştim zaten. İlerlerken beni bulmuşlardı.
Kim bulmuştu seni?
Ha onu hatırlamıyorum ya.
Nasıl hatırlamıyorum?
Oğlum sen kafayı
<laughs> O zamanlar senin için hepsi kırmızı herhangi bir insan mıydı yani?
Ya aynen hani sonra da unuttum beni kim çevirdi ama Ayşe falandır ya herhalde böyle daha böyle Sakin biri değildi, böyle hareketliydi yani. Ayşe olabilir yani. Ama bir kızdı yani.
İpuçlarını birleştirip kim olduğunu bulmaya çalışıyorum.
Hızlı hareketli Ayşe Ersavaş. Buradan selamlar.
Aşağıya belki şıklar ekleriz hangisi. Virgül nasıl hissettin? Yani iyi hissettim.
İyi hissettim nokta.
Teşekkürler Sinan. Fanusu başka birine verebiliriz.
Hadi.
Boğaziçi'ne yeni başlayacak birine ne tavsiye edersin? Bence girebildiğiniz kadar kulübe girin. Oryantasyonu verimli geçirin. Büyük'a da gelin mutlaka. Bekliyoruz yani. Onun dışında keyfini çıkarmaya çalışın. Burada 5 sene boyunca çok eğleneceksiniz. O yüzden güzel güzel vaktinizi geçirin yani. Derslere çalışın ama çok da takılmayın, moralinizi çok bozmayın.
Pelin sen bir yere mi gidiyorsun? Niye böyle?
Hayır yani.
Çok duygusal konuştu. Böyle mezun olmuş gibi, anladın mı?
Ya daha bir senedir buradayım.
Ben yapamadım. Siz dolu dolu geçirin.
Bir senedir buradayım ama çok güzel bir sene geçirdim. O yüzden de hani onu tavsiye edebilirim. Keyfini çıkarın.
Biz yaşayamadık da gençler yaşasın diyor.
Aynen.
Yaşayamadık mı onu söyleyeyim.
Ya bizde ikinci dönem biraz biliyorsunuz sıkıntılı geçti. Zor bir süreç oldu. O yüzden umarım size böyle bir şey denk gelmez. Daha keyifli, güzel geçirirsiniz.
Bravo.
Bravo. Bu kızın diksiyonu çok iyi ya.
Müthiş.
Ne zaman konuşsa duygulanıyorum.
Senin soruyu çek. İçine mi attın, elinde mi?
Yok, elimde.
Yere atmam patlattı bu arada. Çaktırma.
Kendi bölümünde okumasan ne okumak isterdin?
Aha, bayağı
Bana soru şık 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 Boğaziçi.
Ya Mert kendi bölümünden başka bölüm seçme kanka.
bilmiyorum. Seçmem.
Sakın sakın.
Yani seçsem belki endüstri seçerdim de o da bir tık amelelik çünkü
Bölümün ne ki
Bölümün ne ki onu
işletmenin şeyi. Aa ben işte <laughs> Arkadaşlar ben işletme birinci sınıf öğrencisiyim. Ben çok memnunum yani. Ne çok zor ne çok kolay. Tam dozunda ilerliyor.
Ya.
Ama yani şey nasıl diyeyim? Mat dersleri almasam çok daha iyi geçecek bu sene ama.
Şu Ceren'in yüzüne baksana.
Tamam kanka bir sene sabret, üç ders.
Ceren'in yüzüne bak. Bize bir bak.
Kanka kullanamadım. Ben HSS'imi bile efliyorum ama işletme okumama rağmen. Neyse. Kendi bölümünde okumasan yani dediğim gibi endüstri okurdum ya da Boğaziçi
Başka bir kolay bölüm yani.
Aynen.
Kolay bir bölüm. Bir şey geldi.
Oo, Kaan Reis geldi.
İspanya, İspanyol.
O 12'deki buluşmaya kim kaçta geldi?
3. Ya tamam. Yurtta kalmak mı eve çıkmak mı?
Tamam süper.
Evet.
Bu senin sorun değil.
Benim sorum değil ya.
Arkası çok kaynadı.
Soru değişikliği yapabilir miyim ben? Benim sorum hiç değil. Okulun en güzel manzarası neresi?
Burası değil, kamerayı çevirsek
Çevirsene.
Evet.
güzel olurdu da bozulacak mı?
Bozul.
En son çekelim, buraya dizeriz.
Başka neresi sizce?
Ay şurada bir tane bank var ya tek başına duran.
Doğatepe'nin o tarafı olabilir. Doğatepe aynen bayağı iyi.
Hisar yemekhane.
Ama okul sayılır ya.
Net Hisar yemekhane bu arada.
Bir de güneye inerken Bebek'teki evler. Orası da güzel.
Evet, böyle Bebek'teki evleri.
KP.
Güney Yemekhane'nin de şey var.
Sağ ol be Kayra.
Ama Kennedy Lodge genelde şey ya. Burasıdır yani, Kennedy Lodge'a gelin. Okula gelince.
Bana göre en iyi manzara kameranın arkasında ama denizle alakası yok.
Bu arada şeydeki manzara çok iyi. New Hall 3. veya 4. kattaki herhangi bir yangın merdiveninden dışarısı.
Ya concrete jungle arkadaşlar orası.
Ankara.
Gerçekten Ankara bu arada.
Sovyet Rusya.
Çekiyorum.
Bu adam hep bağırıyor ya. Evde de böyle ya.
Ay bir de beğenilmeyecek bir soru değil. En çok ne şaşırttı yazıyordu.
Söyle artık bir tane.
Güzel bir. Boğaziçi'nde ilk günün nasıldı? Boğaziçi'nde ilk günüm benim gene Doruk'laydı.
Allah kahretsin.
Biz yurda beraber çıktık. Sonra bir de Nihan da vardı.
Bir de Nihan da var.
Sonra Anadolu Hisarı'na gidip boş boş oturduk. Güzel bir gün değildi. O yüzden benim ilk günüm Büyak'la tanıştığım gündü.
Barış beğendi mi? Büyak dedi bak.
Harbi Barış.
Boğaziçi'ne gelince seni en çok şaşırtan şey neydi? Boğaziçi'ne gelince beni en çok şaşırtan şey burada sosyal insanların olmasıydı. Burada güzel kulüplerin olmasıydı. Ben herkesi böyle locked in ders olarak bekliyordum. Kimseyle konuşamayacağımı düşünüyordum ama böyle değilmiş. Boğaziçi'nin ortamı çok güzelmiş. Beni en çok şaşırtan şey buydu.
Bravo. Çok doğru.
Bir misafirimiz var bu arada.
Ya.
Şey, Nihan KVK.
Ben de Boğaziçi'liyim de.
Merhaba. Hadi kart çektirelim.
Harbi kaç çekti?
Sen de çok güzel.
Elden.
Hadi yap.
Bak buraya. Buraya bak buraya. El salla.
Mert bir tane de ona çektir hadi.
Mert bir tane çektirsene.
Al da bir tane.
Zeynep.
Al içinden bir tane bak.
Zeynep.
Buraya. El salla.
Mert bir tane de ona çektir hadi.
Mert bir tane çektirsene.
Al da bir tane.
Zeynep.
Al içinden bir tane bak.
Zeynep.
Buraya bak buraya.
Sen de bir tane al. Bir tane seç.
Al.
Yalnız Mert'e tüm
Kağıt al oradan.
Kanka uzat kanka al be.
Lan uzat kanka bunu. Oku şimdi.
%100 mü?
Evet.
Oku şimdi.
Hadi beraber. Nihan bunu sen oku.
Beğenmedi soruyor.
Çok iyi bir cevap.
Bravo.
Bence de.
Kaç yaşındasın?
İnşallah gözükmüştür ya.
Teşekkür ederim. 3 yaşında mısın sen? Bak Sinan da 4 yaşında. Arkadaşlar sorularımız bu kadardı. Umarım çok keyif almışsınızdır. Biz çok keyif aldık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın, mutlu kalın.
El salla.
Bay bay.
Bay bay. Bay bay.